Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine değişik bir model göstermeye çalışacağım sizlere. İlmek sayılarımızı attım. İlmek sayılarımızı 2 ve katları olarak atalım arkadaşlar. Ben 22 tane ilmek attım. Birer dişle haroşa ördüm. Bir diş arkadan, bir diş önden haroşa ördüm. Şimdi modelimizin hemen yapılışına geçeceğiz hanımlar. Modelimizi yaparken modelimizin arka yüzünden modelimizi kuruyoruz. Burası ön yüzü, burası arka yüzü. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ben bir diş haroşa ördüm. Bu modelin altına haroşa çok yakışıyor. İsterseniz bir ters bir düz veya iki ters iki düz de örebilirsiniz. Şimdi modelimizin arka yüzünden hemen modelimizin yapılışına geçiyorum. İlk ilmeğimi boşa aldım. Sıradaki iki ilmek üzerinden modelimizi kuracağız. Bakın ilk ilmeğimizi örmeyeceğiz. İpimiz önde. İkinci ilmeğimizi, yani şunu bırakacağız. İkinci ilmeğimizi ters olarak bir defa ördük. Şişten çıkarmıyoruz. Şişimizin başına bir defa ipimizi doluyoruz. Örmediğimiz ilk ilmeğimizi tekrar ters örüyoruz ve kalan iki tane çıkarmadığımız ilmeği çıkarıyoruz. Yine sıradaki iki ilmek üzerinden modelimizi kuracağız. İlk ilmeği örmüyoruz. İkinci ilmeği ters örüyoruz. Şişimizin başına bir defa doladık. Örmediğimiz ilk ilmeğimizi de ters ördük ve kalan iki ilmeğimizi çıkardık. Yine ilk ilmeğimizi boş bıraktık. İkinci ilmeğimizi ters ördük. Şişin başına bir defa doladık ve ilk ilmeğimizi de ters olarak ördük. Yani iki ilmekten 3 ilmek elde etmiş olduk. Bu şekilde devam edeceğiz. Yine ilk ilmeğimizi örmüyoruz. İkinci ilmeğimizi ters ördük. Şişimizin başına bir defa doladık. Öndeki ilmeği de ters olarak ördük. Kalan iki ilmeği de çıkardık. İlk ilmeği örmüyoruz. İkinci ilmeği ters ördük. İlmeği çıkarmadan şişin başına bir defa doladık. Öndeki ilmeğimizi ters ördük ve her iki ilmeği de çıkardık. İlk ilmeği örmüyoruz. İkinci ilmeği ters ördük ve ilmek şişimizde bir tane artırarak öndeki ilmeğimizi de ördük. Şimdi her iki ilmeği de çıkardık. İlk ilmeği örmedik, ikinci ilmeği ters ördük. Yani sıranın sonuna kadar ilk sıramızı bu şekilde öreceğiz hanımlar. Bu arada ben size ufak bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Abonelikler ücretsizdir arkadaşlar.
Sıranın sonuna kadar aynen bu şekilde devam edeceğiz. Zaten modelimiz iki sıradan oluşuyor hanımlar. Çok basit bir model. Gösterişli bebek örgülerine yakışan hoş bir model. İsterseniz yetişkinler için süveterler, atkılar, bereler, anne yelekleri yapabilirsiniz. Videonun başında da söylediğim gibi 2 ve katlarını atacağız ilmek sayısında. Dilediğiniz sayıyı uygulayabilirsiniz. Yine ilk ilmeğimi bıraktım. İkinci ilmeği ördüm. Şurada takıldı. Bir defa doladım ve ilk ilmeğimi de ters olarak ördüm. İki ilmeği de çıkardım. Bakın sonda bir tane kenar ilmeğimiz kaldı. Onu da düz olarak ördüm ve modelimi çevirdim. Burası modelimizin ön yüzü, burası arka yüzü. Şimdi bir sırayı bitirdik. Modelimizin ilk sırasını bitirdik. İkinci sırasına geçtik hanımlar. Şimdi ikinci sırada yine ilk ilmeğimi boşaldım. Burada sırada bir tane düz ilmeğimiz var. İpimizi öne alıyoruz. O düz ilmeğimizi ters örüyoruz. İlmeğimizi boşaldık. Bir tane ters ördük. İpimizi geriye aldık. Bakın iki tane ilmeğimiz var burada. Aradan çıkardığımızla diğer ilmeğimiz. İki ilmeği de düz örüyoruz. Kesiyoruz yani ikisini birden. Tekrar ipimizi öne aldık. Bakın burada düz ilmeğimiz var. Düz ilmeğimizi ters örüyoruz. İpimizi geri alıyoruz. İki tane ilmeğimizi de ikisini birden keserek düz ördük. İpimizi öne aldık. Bir tane ters. İpimiz geride, kalan iki ilmeğimizi düz olarak kestik. İpimizi öne aldık. Bir ters, bir düz. Düzlerde iki ilmeğimizi birden kesiyoruz. İpimizi öne aldık. Bir ters. İpimizi geriye aldık. İki ilmeği düz olarak kesiyoruz. Yani bir ters bir düz örüyoruz bu sırada. Fakat tersleri tek alıyoruz. Çiftleri, pardon, düzleri çift alıyoruz. İpimizi öne aldık. Şu sıradaki düz olan ilmeğimizi ters örüyoruz. İpimiz geride, iki ilmeğimizi birden keserek düz örüyoruz. Modelimiz biraz ilerledikten sonra gerçekten çok güzel oluyor. Şu anda daha tam kendisini göstermiyor. Şöyle 4-5 sıra ördükten sonra kendisini gösteren bir model. Çok da cici bir model. Dediğim gibi iki sıradan oluşuyor zaten. Bir sıra bir ters bir düz örüyorsunuz ama tersleri tek, düzleri çift alıyoruz. Bakın bir ters, bir düz, düzleri çift aldık. Bir ters, bir düz.
İpimizi öne aldık, bir ters. İpimiz geride. Düzleri ikisini birden kestik. Kalan kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük ve ikinci sıramızı da tamamladık. Şimdi modelimizi çevirdik. Modelimizin üçüncü sırasındayız. Yani bundan sonra tekrar yapacağız. Nasıl? Şimdi ilk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeği örmüyoruz. Yine tekrarını yapıyoruz dediğim gibi. 1 2 ilmek üzerinden yine modelimizi kuracağız. İlk ilmeği örmüyoruz. Bakın ikinci ilmeği önden alarak ters ördük. Şişimize bir defa doladık. Örmediğimiz ilk ilmeğimizi ters olarak ördük ve kalan iki ilmeği çıkardık. Bakın ilk ilmeği örmüyoruz. İkinci ilmeği ters ördük. Şişimize bir defa doladık. Örmediğimiz ilk ilmeği de ters ördük ve ikisini birden çıkardık. İlk ilmeği atladık. İkinci ilmeği ters ördük. Bir defa şişimize doladık ve örmediğimiz ilmeği de örerek ikisini birden çıkardık. Modelimiz oldukça basit ama görüntüsü çok güzel bir model. Şöyle birkaç sıra öreceğim ben. Modelimiz iyice kendisini göstersin. Bir de daha önceden sizler için çalıştığım büyük parça var. Onu da göstereceğim arkadaşlar videonun sonunda. İlk ilmeğimi bıraktım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. Bir defa şişin başına doladım ve ilk ilmeğimi tekrar ördüm. Şişimin başına doladım. İlk ilmeği de ters olarak ördüm. Gördüğünüz gibi çok basit. Bir defa doladım. Hemen geri dönerek ilk ilmeğimi de ördüm. Kalan iki ilmeğimi bıraktım. İkinci ilmeğimi ördüm. İkinci ilmekten sonra bir tane artırma yapıyorduk. Sonra ilk ilmeği ördük. Son ilmeklerimizi de örelim. Yine ilk ilmeği bıraktık ve ikinciyi ördük. Bir defa artırmamızı yaptık. Her ikisini de bıraktık. Şimdi kenar ilmeğimizi de örüyoruz ve üçüncü sıramızı tamamlamış oluyoruz. Hem üçüncü sıramız hem de modelimizin ilk sırası, ikinci modelimizin ilk sırası.
Bakın yavaşça modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi ne yapıyorduk? İlk ilmeğimizi boşalıyorduk. Sıradaki düz ilmeğimizi ters örüyoruz. İpimizi geri alıyoruz. Kalan iki tane ilmeğimizi düz örüyoruz. İpimizi öne aldık. Bir ters. İpimiz geride. Bir düz ama düz örerken iki ilmeğimizi kesiyoruz. Bir ters. İkisini birden keserek bir düz. Bir ters. İki ilmeği keserek bir düz. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Gerçekten hasır gibi bir model. Çok hoş bir model. Ben çok beğendim. İpimizi geriye alıyoruz. İki ilmeği düz olarak kestik. Bir tane ters, bir tane düz ama düzleri çift alıyoruz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz, bir ters. Düzleri çift alarak sıramızı tamamlayalım. Yine bir ters, iki tane keserek bir düz ördük ve kalan son ilmeğimizi de kenar ilmeğimizi de örerek sıramızı tamamladık. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Modelimizin arka yüzünde 3. modelimizi kuracağız. Zaten iki sıradan oluşuyor demiştim. Üçüncü modelimizi kurarak devam ettireceğiz arkadaşlar. Modelimizin yapılışı bu şekilde. Ben iki tane model gösterdim size. Şimdi büyük parçayı da göstereyim. Böyle büyük parçamızı göstereyim size. Bakın onu da biraz daha kalın iplikle çalıştım. Örgümüzün arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü bu şekilde. Bakın hasır modeli çok cici bir model. Gerçekten iki sıradan oluşan harika, kolay, basit mi basit bir model. Hafif kabarık bir model. Dediğim gibi videonun başında da söyledim galiba. Atkılarda, berelerde, yeleklerde, bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde, anne yeleklerinde, her yerde kullanabileceğiniz çok çok güzel bir model. Dilerseniz biraz daha kalın iplikle bebek battaniyesi bile yapılabilir bu modelden arkadaşlar. Alt kısmına da dediğim gibi dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ben çok beğenerek, severek yaptım modelimizi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.